Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta detay videosuyla sizlerleyiz. Arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Oyunu oynarken fark ettim bunu. Arkadaşlar burada bir kafatasımız var. Şöyle size göstereyim. Hatta buradan da çizeyim onu. Buradan da görmeyenler varsa yuh. Çatının üstünde. Şurada yani. Şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Arkadaşlar şimdi o oyunda kafa taslarımız var biliyorsunuz ki. Ama bunlar bir dinozor için çok ama çok ama çok küçük. Arkadaşlar ama bu kafatası tam dinozorlara göre. Yani dinozor güncellememiz gelecek. Ve arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim. Bu benim teorimdir. YouTube'a girip göstereyim. Kaydet diyelim şuna da. Arkadaşlar şimdi YouTube'a girip göstereceğim. Arkadaşlar şimdi YouTube'a girdim. YouTube'a girdim. Bakın arkadaşlar YouTube'a girdim. Tamam. Azıcık kastı, internet koptu. Kanalımıza girmeyeceğiz, pardon. Brawl Talk diyorum. Arkadaşlar İstanbul'un fethinin yıl dönümü vardı yakın bir zamanda. Yani arkadaşlar baya bir bakın arkadaşlar şimdi <clears throat> yaz olarak ne vardı? Kostüm tasarlamak vardı. Ve arkadaşlar bir kapı animasyonu vardı ve orada da böyle bir gemi tarzı bir şey vardı. Burada da bir şemsiye var. Çölün ortasında şemsiyenin ne işi var? Doğru, ne işi var? Ve arkadaşlar 12 Haziran Brawl Talk'ın gelebileceğini nereden çıkardık? Bunun fotoğrafı da vardı. Ama bu hareketli şeymiş la. Hareketsiz olanına ihtiyacımız vardı. <clears throat> Ve arkadaşlar Squeak de böyle su robotumsu, su canlısı bir dinozor.
Yani arkadaşlar dinozorlar uçtular yani ya. Bakın arkadaşlar şöyle hatta. Sonra bir de başka bir detayımız var. Yangın tüpü detayı camda. Ama konuyu değiştirmeyelim. Arkadaşlar konumuz dinozor. Ha, şöyle yapayım daha rahat gezebilelim. Ve arkadaşlar şimdi burada da bir kite gönderme var. Shelly mi kit? Bence kite gönderme. Burada da Byron'a gönderme var. Evet, Byron'a yeni kostüm gelir inşallah. Burada böyle hani sadece bir şey yok burada. Bu görselimizde. Hiçbir yerde bir şey bulamazsınız ki. Edgar'ın yerinde evet bir <clears throat> şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir ev var ya. Şuraya dikkatlice bakın. Cama bakın arkadaşlar. Cam bir kalın bir kısa çizgi diyor. <clears throat> Ve kalın kısa. Yani bu fotoğrafı Miles the Star Force, yani bu Squeaks'in geleceği için gönderilen <clears throat> bir fotoğraf. Ve böyle Supercell Make var. Bütün fotoğrafları araştıracağız. Buradan mesela arkadaşlar ben Ekim'de doğdum. Ekim Şirin diyor. Squeak Şirin karakter. Yani benim favoritem Squeak. Yani Yehav, Yihav. Mışım ben lakabım. Zaten köpekleri de çok severim. Arkadaşlar bakın. Bu gelseymiş iyi olurmuş lan. Ama burada bir detay yok. Burada da bir detay çıkaramayız. Aha bu çok detaylı bir fotoğraf. Arkadaşlar burada yangın tüpü var. Yangın tüpü yine var. Spike'a gönderme. Barley'e gönderme. Fener Sandy'ye gönderme. Tara zaten burada. Normal Sandy'ye gönderme. Şu masanın altında. Ve burada da tike gönderme var. Şu arka plana bir bakarsak böyle bir kulak <clears throat> benzeri bir dağ var ve böyle işte bu fotoğrafta yine bir detay var aslında. Tam bir fotoğraf değil arkadaşlar bu ama.
Of. Eh be arkadaşlar eh. Ha arkadaşlar, şimdi böyle hızlıca biraz aşağı gidelim. Bu fotoğrafı görmüştük. Burayı da görmüştük. Burayı da görmüştük. Burayı da görmüştük. Dur. Burayı da görmüştük az önce demiştim. Bak yine bir Mortis'e gönderme var ama Mortis'le ilgili artık kit gelmeyecek. Yok arkadaşlar, dediğim gibi kit fake'ti. Kit gelmeyecek. Ama dinozor karakter gelecek. Ve arkadaşlar biz şu fotoğraftaydık. Evet. <clears throat> Neredeydi lan o? Heh, bu. Arkadaşlar bakın bu fotoğrafta fena bir detay var. Bakın. Keep out var. Ve burada Spike de uzaylı gibi. Yani Spike'la ilgili fena bir detay var. Ve arkadaşlar buradan gelecek bir karakter arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Talk'ta gelecek. Yorumlarda en çok like alan karakter ne? Rock, Health at max level demin. Bakalım arkadaşlar en çok like alan hangisi? Sıralama var mı orada? Önce en iyiler. Minut atak sus süper PP <laughs> Arkadaşlar neymiş? Name boyfriend atak müzik. Müzikle ilgili bir şey gelmez. Ve health. Arkadaşlar durun bir dakika. Bunu en iyi yorum önce en iyiler yap. En iyi yorumlar yap bir de. Rock gelebilir arkadaşlar. Rock. Rock bakalım neymiş? Devamını oku. Star Power, Damage, Rock Health.
Arkadaşlar yani gelebilir. O karakter gelebileceğiyle ayrıntılı bir şey mi bilmiyorum. Neyse şimdi haftaki bir detaya bakalım. Arkadaşlar burada yine korkunç bir temaya bir gönderi var. Bir kuyruk var burada gördüğünüz gibi ve arkadaşlar kuyruğu gördünüz mü? Yeni bir kostümle alakalı çünkü bu kim lan? Paula. Paula da kim? Aa, yeni Supercell yöneticisiydi. Unutmuşum. Arkadaşlar burada fena bir detay var. Ben bunu YouTube'dan gördüm. Şöyle yaparsak. Heh. Şimdi. Arkadaşlar ben buna en iyisi bilgisayardan bakarım. Oradaki detayı bu videomuzda göstermeyeceğim sizlere. Brawl Talk'a tarihini almıştık. PSG Challenge. Ha, beyinlerini gösteriyor. Mortis'in beyni yok neredeyse. Rosa'nın var. Jesse'nin full var diyor. Orada Raf olsa, onda full olsa ne? Galiba o Raf zaten de. Burada arkadaşlar göz bakışmalarından bir detay çıkarmıştım. Hele arkadaşlar la bu şey Stu, bu ne teması Stu? Arkadaşlar Stu şey değilmiş ya la. Galiba Raf'ın temasında Star Force'da. Var ya bu beni üzdü. Ha dur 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 dur. Çık yukarılara çık. Aklıma fena bir şey geldi. Ha ha. Şurada. Nerede la? Ha arkadaşlar bakın burada. Arkadaşlar karakterleri gruplarına göre yapmışlar. Bakın Shelly, Spike, Colt, Bonita, Leon, Dynamike, Carl, Jackie, Bull, Baby Crow, Brock, 8 Bit Rico, Jessie, Pam, Nani, Pip, Darryl Penny Tick, Mortis, Frank Emz, Piper, Byron, Barley, Tara gene Sandy, El Primo, Poco, Amber.